Merhaba Furkan Bey. İnsanlara neler yaşadığınızı anlatmak ister misiniz? Öncelikle merhaba ama neredeyiz tam olarak şuan biz? Sizin şarkınızdayız. Nasıl yani? Nasıl oldu bu? Aslında gerçeklikten bayağı uzaktayız. Evinizden de. Peki bu bir yerde yayınlanacak mı? Tabii. Geri dönebilirseniz siz yayınlayacaksınız. Tek başıma kalmalıyım düşünceden sıyrılıp yok yarınların tadı. Umutlu günlerimi yaşamadım sayın. Kırık ve kırıntıdan ibaretim, tedaviler yorgun bırakır. Yapamadım oldum olası. Buz ellerim morgun yarısı. Yüzüm solgun, belki bir gün olgunlaşırım. Güzel gözlerini çekip gözlerimden kaçırır. Saçlarımın dökülmesini beklerken bunun için var olduğum kanısına vardım. Benim için öyle hayat bir yere kadardır. Uzun kuyruklara girdim, çok sabır satın aldım. Yarınlarım yandı, umutlanıp uçtum. Çocukluğum suçlu ve büyüklüğüm ne yapsın? 24 saatinin 19'u yatsın. Geriye kalan 5 saate içmeye mi kalksın? Şanssız. Furkan Bey, gerçekten güzel bir şarkı olmuş. Peki ilerideki düşünceleriniz nedir? Teşekkür ederim ama daha söyleyeceklerim bitmedi. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, başımı yastığa koyduğum an yere düşerim, sakın omzuma yaslanma. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, zehirli günler mi diledin bana? Reçetem tamam, saatimi aksatmam. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, başımı yastığa koyduğum an yere düşerim, sakın omzuma yaslanma. Akşamlar dert olur içime hep kaçsam da, zehirli günler mi diledin bana? Reçetem tamam, saatimi aksatmam. Akşamlar, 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 akşamlar.